İç şunu. Biraz rahat uyursun.
Yağmur'u sen almıştın bana.
Sana kabul ettirinceye kadar epeyce uğraşmıştım.
Neden böyle bir şey yapmıştın? İnsan durup dururken tanımadığı birine neden hediye alır?
Seni tanıyordum aslında. Arada sırada karşılaşıyorduk. Sonra Oba at çiftliğinde işim vardı. Bir at almaya karar vermiştim. Adamla konuşurken birden seni gördüm. Yağmur'u seviyordun. Dünyayı unutmuştun. Birlikte o kadar güzeldiniz ki.
Biliyorum. Sizi ayırmaya gönlüm razı olmadı demiştin.
Doğru. Olmadı sahiden.
Filiz.
Ömer.
Sana ulaşamadık Filiz. Telefonun kapalı. Buranın telefona cevap vermiyor.
Ömer. Yağmur.
Biliyorum canım. Hüseyin Efendi anlattı. Niye aramadın beni? Hani arayacaktın?
Aklıma bile gelmedi ki. Onu mutlaka bulacağımızı düşünüyordum. Bütün gece çevreyi dolaştık durduk. Otoyol hariç.
Benimle gelin.
Uzun zaman oldu.
Evet, uzun zaman oldu.
İyi görünüyorsun.
Bunu senden duyduğuma sevindim. Oturalım mı? Ne zaman döndün İtalya'dan?
Çok yeni.
Kemal'in haberi var mı?
Var. Ülkeye ayak basar basmaz selamımı yollamıştım. Özlemişim buraları. Özellikle eski günlerim.
Eski günler. Nesini özledin acaba? Ziyaretinin sebebini gerçekten merak etmeye başladım.
Neden buradasın?
Biliyorsun.
Gerçek sebebini soruyorum. Filiz için olmadığını hepimiz biliyoruz.
Başka bir sebep yok.
Seni en son iki polis memurunun arasında gördüm. Koskoca bir mağazayı yok edecek kadar gözün kararmıştı.
Karşılığını fazlasıyla ödedim.
Sana borçlu olduğumu mu düşünüyorsun?
Bilmem, borçlu musun?
Oyunu bırak. Neden Filiz'e yaklaştığını biliyorum. Kardeşimi aşağılık planların için kullanıyorsun.
Böyle düşünmene şaşmamalı. Plan kurup yürütmeyi senden iyi kim bilebilir ki?
Filiz'i üzmene izin vermeyeceğim.
Üzüldüğünü de nereden çıkardın? Benimle ne kadar mutlu olduğunu görmüyor musun?
Sen! Sen nasıl bir adamsın ya? Hayatımızdan çekip gideceksin. Hemen. Yoksa
Yoksa?
seni öldürürüm.
Sen beni ölümle mi korkutacaksın Ömer Tekiner? Canın yandığında nasıl da bağırıyorsun. Güzel dünyan başına yıkıldı değil mi? Demek ki böyle şeyler senin de başına gelebilirmiş. Demek beni öldüreceksin. Zeka fışkıran çözümün bu mu? Cesaretin varsa yap. Ama kolay değil Ömer Tekiner. Kafası karışık genç bir kızı kandırmaya benzemez bu. Nişanlı bir kızı.
Sen intikam için buradasın. Senin derdin bu. Elif beni istedi diye üstelik.
Seni istemesini sağladın. Planı kuran sensin, sinsice. İstediği her şeyi elde etmeye alışmış birinin şımarıklığıyla. Plan nasıl kurulur asıl bundan sonra göreceksin. Bundan sonra beni karşında görmeye alış. Filiz yanımda olsun ya da olmasın. Alış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.